Merhaba.
Merhaba. İskender için mi?
Evet. Sabah sürpriz yapacaktım ama erken çıkmış. Ben de okula getireyim dedim.
Çok sevinecek.
Bir sorun mu var?
İskender'in koruyucu ailesi olmadığınızı biliyorum Salih Bey. Aranızda resmi hiçbir bağ yok. Yani evet bir sorun var, bana yalan söylediniz.
Ben size her şeyi anlatayım.
Lütfen. Bir yalan daha söylemenizi kaldıramayacağım gerçekten. Şimdi gitmem lazım. Yarın konuşalım. Ama bu sefer gerçekleri konuşalım.
Tabii ya. Tabii. Ya ben bunu nasıl düşünemedim? <laughs> Tabii ya. Aa Salih bak aklıma muazzam bir fikir geldi. Yani daha doğrusu araştırırken gördüm. Bak şimdi bizim taşın kaynağı neydi?
Bilmiyorum ama bir sorunumuz var.
Göktaşı. Göktaşı yahu. Bak dünyaya her yıl onlarca göktaşı düşüyor. Düşünsene yeni bir taş bulabiliriz. Bak şimdi en son göktaşı nereye düşmüş biliyor musun?
Bilmiyorum Fikri, bilmiyorum ama sana diyorum ki bir sorunumuz var.
Allah Allah. Yine ne oldu yahu? 2 dakika sevinemeyecek miyiz biz? Ne oldu?
Ben sana demedim mi? Rüya her şeyi öğrendi demedim mi? Haklı çıktım. Çıkarım tabii. Hangi sır sonsuza kadar saklı kalmış ki?
Yani her şeyi öğrenmiş derken zaman yolculuğu falan mı?
İskender'le aramızda resmi bir bağ olmadığını öğrenmiş ama zaman yolculuğunda öğrenecek çünkü ben birazdan gidip her şeyi anlatacağım. Artık deli mi der ne der bilmiyorum.
Deli der. Deli der ne diyecek ya? Yani ikimizi de alırlar, tımarhaneye kapatırlar. İskender'i de elimizden alırlar. Yahu bu hikaye kim inanır?
Ne yapayım, gerçek bu.
Tamam gerçek bu. Lakin herkes bu gerçeği kaldıramaz. Sen kadını delirtmek mi istiyorsun?
Ne yapayım Fikri, ne yapayım, bana onu söyle.
Tamam. Bir dakika sakin ol. Bak şimdi. Salih. Birazcık zaman ver tamam mı? Yani bak biz zamanı ileri açtık biliyorsun. Bak önceleri İskender'i herkesten saklıyorduk. Şimdi İskender bu zamanın insanı oldu. Bak bana yarına kadar mühlet ver. Yarın İskender'in kimliği çıkacak. Ve artık İskender bu zamanın insanı olacak.
Zaten Rüyanın verdiği mühlet de bu kadar. Yarına kadar.